Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, Büşün Mutfağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere günlerce dursa da asla bayatlamayan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi hazırladım. Çayın kahvenin yanına yakışan lezzetli kurabiye tarifimin tüm detaylarını sizlere aktarıyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine bir adet yumurta, yüz yetmiş beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı buğday nişastası, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ekliyorum. iki buçuk su bardağı un ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Buradaki detay, e, kullanmış olduğunuz margarin veya tereyağının odasında yumuşak olması gerekiyor. Aksi halde yoğurmakta zorlanırsınız. Hem de kıvamını ayarlamak zor olacaktır. Bu yüzden, e, malzemeleri önceden hazırlayın, odasında yumuşasın. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamuru toparlıyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur hazırladım. Çok sert bir hamur hazırlamıyorum. Normal kurabiye hamurunu hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine, e, bu şekilde bir tırtıl kurabiye aparatıyla şekil veriyorum. Bu kurabiye aparatını da çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Mahallenizde bulunan bir, e, züccaciye veya pasta malzemeleri satan bir yer varsa oralarda satılıyor olacaktır. Ya da bir, e, krem şanti sıkma duylarınız varsa onlarla da yapabilirsiniz. İlk tepsiye uzun şeritler halinde tırtıl kurabiye şekli verdim. İkinci tepsiyi de, e, görüntüdeki gibi şekillendiriyorum. Bu arada vermiş olduğum ölçülerde toplamda iki tepsi kurabiye hazırladım. Belirttiğim gibi asla bayatlamıyor, kıyırlarını günlerce dursa da kaybetmiyor. Tabii ki bu, e, nemli bir ortamda durursa yumuşama yapabilir. Bu yüzden, e, vakumlu bir kabın içerisinde buzdolabında saklayabilirsiniz. Uzun süre kıyırlığını asla kaybetmeyecektir. E, kurabiyeleri piştikten sonra da, e, buzluk kaplarına koyup derin dondurucuda da günlerce saklayıp çıkardığınızda kıyır kıyır, e, tüketebilirsiniz. Şimdi ilk tepsi kurabiyemi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü pişiriyorum. Ardından ikinci tepsiyi de aynı şekilde pişiriyorum. Üzeri hafif pembeleşince fırından alıyorum.
Toplamda on beş dakikada pişirdim. Bu süre sizin kullanmış olduğunuz fırın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kurabiyeleri, e, uzun süre fırında tutmayalım, kontrollü pişirelim. Tamamen soğuduktan sonra da kıyır kıyır harika bir lezzeti oluyor. Soğuduktan sonra, e, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kahvaltılık sürülebilir çikolatayla aralarına çikolata sürüyorum ve, e, iki tane tırtıl kurabiyeyi birbirine yapıştırıyorum. Hem bu sayede lezzetine lezzet katmış oluyoruz hem de görüntüsü de şahane oluyor. İkinci tepsiyi de aynı şekilde pişirdim ve ara katlarına, e, çikolata sürüyorum. İsterseniz sürmeyebilirsiniz ama bu şekilde belirttiğim gibi lezzetine lezzet katmış oluyorsunuz. Hem de görseli çok güzel oluyor. E, isterseniz Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. İsterseniz de pasta süsüyle süsleyebilirsiniz. Kahvaltılık çikolatayı, e, benmari usulü hafif, e, erittim. Yani akışkan bir kıvam almasını istedim. Bu yüzden kurabiyeleri kolayca batırıyorum. Daha sonra pasta süsüne bulayarak, e, donmasını bekliyorum. Yarım saat boyunca dinlenmesi yeterli olacaktır. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Süslemesi tamamen size kalmış. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hem bereketli hem de lezzetli kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. Belirttiğim gibi de günlerce asla dursa bayatlamayacaktır. Şimdi sizlere kurabiyenin ne kadar güzel kıyır kıyır olduğunu da göstermek istiyorum. Ağızda dağılan nefis bir kurabiye oluyor. Çayın kahvenin yanına çok yakışıyor. Buzdolabından eksik etmeyeceksiniz. Çünkü ben bu şekilde hazırlıyorum. Ani misafire veya çayın kahvenin yanına hemen çıkartıp afiyetle tüketiyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz.
Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz kurabiye tarifimin son halini izlerken ben sizlere veda etmek istiyorum. Sevgili izleyicilerim, bana destek olmak için tarifimi beğenip yorum yapmayı, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın diyerek sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.